Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl şarkı yazıldığını göstereceğim. Şu kağıda bir şarkı yazacağım. Ne? Aslında bu içmeyle aklıma bir ilham geldi arkadaşlar, biliyor musunuz? Dönmüyor. Başlarımız YouTube olsun. Kalem yazmıyor. YouTube Gamer Mer. Yok, ben başka kalem alayım. Arkadaşlar inşallah bu yazıyordur. Gamer Su Sürahi Sürahi. Tamam. Bir de ne yapalım? Bu arada 10 tane yapacağız. YouTube biz 4 tane yaptık. Bir tane olsa anında buluyorsun abi. YouTube Gamer Su Sürahi. Yemek ismi mi koysam lan? Evet, yemek koyacağım.
Yok. 18 yazacağım. 18 abone olduğumuz için. Sonra VIP. 6. da VIP. VIP. P. Sonra da Brawl Stars ile ilgili koyalım. Ne olabilir Brawl Stars? Brawl Stars koymayalım. Ne koysak ya? Ne koysak? 3, 4, 5, 6, 7 tane yapalım o zaman ya. 10 tane bulamayacağız. Dur. Buldum. Dur. Dur. Tamam. Bu kadar yeterli. Evet. Hemen başlıyorum. Dur, bir tane daha buldum. Yıl. Tamam. Hemen başlıyorum. Yıl olmuş. Olmuş. 2020. Ben hala sürahiden su içiyorum. Ben hala sürahiden su içiyorum. Sürahiden su içiyorum. Su içiyorum. İçiyorum. Yıl olmuş 2020. Ben sürahiden su içiyorum. İçiyorum. Hiden su içiyorum. Şimdi yıl, sürahi, suyu çizmem gerek. Yıl, sürahi ve su. Tamam. Geriye 18 VIP YouTube Gamer kaldı. Ama bir şeyler de ekleyelim. Ne ekleyelim?
İzleyen izlemeyenler ve kanser koyacağım. Kanser bildiğiniz gibi bir hastalık. Kanser. Tamam. Aklıma şu kanserle izlemeyenlerle bir tane cümle geldi. Hadi yazıyorum. Beni izlemeyenler olur kanser. Bu videoya 10 like gelirse bu şarkının klibini yaparım. Doğru. Klibini yaparım. Beni izlemeyenler olur. Olur. Kanser. Kanser. Sonra izlemeyenlerle kanseri sil. Şimdi geriye YouTube. YouTube neymiş ki? Evet, buldum. YouTube neymiş ki? YouTube neymiş ki? Neymiş ki? Neymiş ki? Ben ve Gamer ailesi içinden geçti. Güzel oldu. Ben ve Gamer ailesi içinden geçti. İçinden geçti. Geçtim. Şimdi 18 yaşında VIP oda güvenlik durmuş. Dur. 18 yaşında VIP oda nasıl?
18 yaşında VIP oda. 18 yaşında VIP oda. VIP oda. 18'de VIP'yi silerim. Evet. Şimdi biz bu cümleye birkaç tane daha şey ekleyelim. Çünkü sadece YouTube'la dur kaldı. Dur. YouTube yaptık değil mi biz? Neymiş ki? Tek dur kaldı arkadaşlar. Şimdi benim YouTube'dan aylığım senin yarın bile değil. Benim YouTube aylığım senin yarın bile değil. Ama bu olmaz. Bu size cümle olsun. Çat çat çat. Çat çat çat. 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 Tamam. 3 tane çat. Dur, dur. Orada dur. Dur, dur. Orada dur. Orada. Dur, dur, dur. Orada dur. Ekrana Osmanlı tokatı atarım. Çat çat. Ekrana Osmanlı tokatı çakarım. Çat çat. Osmanlı tokatı çakarım. Tokatı çakarım. Çakarım. Çat çat. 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 Bu klip yorucuydu ha.
Zaten bugün size bir haber vereceğim. Vallahi. Yaz için bir şarkı çıkardım. Ama yazın şimdi. Vallahi. Bu akşam kayıt alırım arkadaşlar. Ama yazın ilk günü, yani yazın ilk günü size yani YouTube'a atarım. Bu videoyu bir saat içinde evet, bu videoya bir saat içinde 20 like gelirse ben o klibin gelme süresini erken alırım. Yani çektiğim gibi YouTube'a atarım. O derece. Yani telefonda tutmam. Çektiğim şeyde tutmam. Direkt atarım YouTube'a. Hem bunun geliş süresini geriye alacağım. Hem de bu şarkının klibini çekeceğim. Yani bir taşta iki kuş vurmuş olacaksınız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve zil butonunu açmayı unutmayın. Zil butonunu açtığınızda benim attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu arada ben bu şarkıyı bu kadar kalmayacak. Biraz şuralarına bir şey ekleyeceğim. Evet, 10 like gelirse bu şarkıyı atacağım. Yapacağım. Ve onu merak etmek zorunda kalmayacaksınız. Ama ilk önce Evet. Suyumuzu değiştik. Bu arada videoda su içtim arkadaşlar. Oruçlu olanlar arkadaşlarınız oruçluysa falan söyleyin. Onlar izlemesin. Ben söylemeyi unutmuşum. Ve bay bay.